Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, yarimin gözü yaşlı.
18 Mart 2021. Ülkemizde 18 Mart tarihi Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü olarak kutlanmaktadır. Bu yıl 2021 yılı bu zaferin 106. yıl dönümü. Ben de bu vesileyle bu savaşla ilgili, bu zaferle ilgili Hey 15'li türküsünü yorumlamak istiyorum. Bu türküyü yorumlamadan önce türkü kavramının üzerinde biraz durmak istiyorum. Türkü, Türk kelimesine iyi nispet iyisinin getirmesiyle, Türki getirilmesiyle oluşturulmuş ilk oluşum şekli bu şekildedir. Türki. Daha sonra ön ünlüdeki ü'nün de etkisiyle bu kelime ü'ye dönüşmüştür ve türkü şeklini almıştır. Anadolu'da türkü yerine hava kullanılmaktadır. Yani hava çekmek şeklinde, hava çekmek, türkü söylemek şeklinde kullanılmaktadır. Bunun bu şekilde kullanıldığının yaygın örneğine birleşik isimlerde baktığımız zaman bu şekilde kullanılıyor. Nerede? Oyun havası. Ne demek? Oyun türküsü değil mi? Kaşık havası, kaşık türküsü işte. Uzun hava, uzun türkü. Buralarda birleşik kelimelerde net bir şekilde görüyoruz. Çok yaygın bir kullanım var. Hava da tek başına türkü olarak Anadolu'da ağızlarda yaygın bir kullanımı vardır. Türkülerin oluşum nedenleri vardır. Bu oluşum nedenleri gerçek bir olaya dayanmaktadır. Her türkünün oluşum nedeni gerçek bir olaya dayanır. Örneğin kendi yaşadığımız bölgedeki türkülere baktığımız zaman işte Halil'im türküsü, diğer bir adıyla işte çökertme dediğimiz Halil türkünün gerçek bir olaya dayanmaktadır. Yine Yatağan Muğla arasındaki Gevenez köyünde Belen Kahvesi'nde gerçekleşen olay 1946 yılında gerçekleşen olaydan da Ormancı türküsü ortaya çıkmıştır. Burada gerçek elim bir olay gerçekleşmiştir. Bugün bu kahve Belen Kahvesi müze halindedir. Eğer yolunuz düşerse bu Belen Kahvesi'ndeki bu müzeyi de ziyaret etmenizi size tavsiye ederim.
Türkülerin yazarı da genelde belli değildir. Tabii ki bir kişi söylemiştir bunu, atasözleri, deyimler gibi. Ama yazarı unutulmuştur, halka mal olmuştur bu türküler. Yazarı belli olan mesela yine yöremizdeki türkülerden bir tanesi işte o Ortaca Belediyesi'nde görevli Nadir Şahin, Şu Köyceğiz Yolları adlı türkünün 1930'lu yıllarda yaşayan Hasan Ali Dalar adlı kişiye ait olduğunu araştırmalar sonucunda ortaya çıkarmıştır. Tabii ki çok eski zamanlardan beri gelen türkülerin kime ait olduğunu bulmak çok mümkün değil çok eski zamanlarda. Bu yakın zamanlı tarihler olduğu için bunlara biraz ulaşılabiliyor kimin söylediğine. Şimdi türkümüze geçersek, ben burada türkünün bir versiyonunu aldım. Tabii ki değişik versiyonları var bu türkünün ama ben bir tane versiyonunu aldım. Bunun üzerinden değerlendireceğim. Ana olay aynı zaten bu türküde. Hey 15'li 15'li. Şimdi burada 15'li diye kastedilen Osmanlı döneminde kullanılan Rumi takvime göre 1315 yılında doğmuş olan gençler kastediliyor. Yani 1315 yılında doğmuş ve askere gidecek olan, Çanakkale Savaşı'na giden kişiler kastediliyor. Hani günümüzde de mesela sen kaçlısın dediğim zaman 90'lıyım, 95'liyim, 80'liyim gibi ifadeler söylüyoruz. Burada kastedilen ne? İşte 1080'liyim dediğimiz zaman 1980 doğumluyum, işte 78'liyim, 1978 doğumluyum gibi. Yani 1900'ünü söylemiyoruz hani. Burada da işte 1315 doğumlular kastediliyor. 1300'ü söylenmiyor, 15'li şeklinde söyleniyor. Peki bu bizim şu anda kullandığımız miladi takvime göre hangi tarihe denk geliyor? 1897 yılında doğmuş olanları. Yani 17-18 yaşında Çanakkale Savaşı 1915, işte 16 yılında 1916'da gerçekleşti. 17-18 yaşında olan gençler kastediliyor burada. Bu savaşa giden 17-18 yaşında savaşa giden gençler H15'li derken. Tokat yolları taşlı. İkinci dizeden türkünün hangi yöreye ait olduğunu görüyoruz. Tokat yolları taş, Tokat yöresine ait bir türkü. Her türkünün bir yöresi vardır. Bu türkü de Tokat yöresine ait. 15'liler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Şimdi 15'liler tabii kızlar ve kızların sözlüsü var bu askere gidenler için. 17-18 yaşında gençlerin için evlenecek kişi de var, nişanlıları var, belki eşleri var. Bunlar tabii askere giderken üzülüyorlar, hüzünleniyorlar. Onların gözü yaşlı olması nedeni de bu. Türkü böyle toplumsal bir olay anlatıyor ama bireysel bir olay da var türkünün içerisinde. Hem toplumsal bir olay, 15'lilerin askere gitmesi, hem de bireysel bir olay var. Şimdi nakarat bölümünde hani bireysel bir olay biraz ortaya çıkıyor. Aslan yarım kız senin adın Hediye. Burada Hediye Halil adlı türkünün hikayesinde geçen, türkünün oluşum nedeninde geçen Halil adlı kişinin sözlüsü Hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Ne demek burada ben dolandım sen de dolan gel beriye?
Biliyorsunuz bu türkünün oluştuğu dönemi düşündüğümüz zaman insanların işte her ne kadar nişanlı da olsa, sözlü de olsa bu sevdikleri insanlarla herkesin gözü önünde konuşmaları, buluşmaları mümkün değil yani. Böyle bir sosyolojik ortam yok yani. Bu nedenle ne yapıyorlar? Sözlü de olsa gizli bir şekilde buluşuyorlar. İşte ben dolandım, sen de dolan. Yani bir yerde böyle evin arkasından oradan dolanıyor işte, sakin, kimsenin görmeyeceği bir yerde buluşuyorlar, konuşuyorlar. Yani sözlüsüyle onu kastediyor burada. Niye konuşuyorlar? İşte savaşa gidecek, cepheye gidecek. Burada sevgilisinden ayrılacak yani. Onunla son bir defa vedalaşacak. Belki bir daha göremeyecek yani. Fistan aldım endazesi 17'ye. Bu nakarat bölümünün burası dolgu kısmı diyebiliriz. Fistan aldım endazesi 17'ye. 17'ye derken yukarıda hediye, beriye ile kafiye oluşturmak için bu türküde bu ezgiyi oluşturmak, şekil unsurlarını oluşturmak için yazılmıştır. Tıpkı manide olduğu gibi manide de mesela nedir? Dört dizelik manide ilk iki dize dolgu olarak kullanılır. Asıl söylenmek isteyen son iki dizededir. Fistan aldım endazesi 17. Yani tek parçalık kadın kıyafeti. Burada endazede bir ölçü birimi. Bu 65 santimlik ölçü birimi. İşte atıyorum metresi şu kadarı fistan aldım gibi bir şey bu. Hani türkünün anlam açısından değil, burada şekil açısından biraz burada yer alıyor. Asıl türkünün duygu açısından yoğun kısmı son bölümü. Gidiyorum, gidemiyorum. Şimdi bu sevdiği bir insandan ayrılmak üzere olan bir insanın işte gidiyor ama gidememesi, burada yaşadığı ikilem, yani bu iki kelimeyle hani bir gidiyorum ve kelimenin gidemiyorum, kelime olumsuzluğuyla bu duygu verilmeye çalışılmış. Az doldur içemiyorum. Yine aynı duygulanma, yoğun duygulanma durumu devam ediyor. Az doldur içemiyorum. Yine insan bu sevdiği bir insandan ayrılırken ne olur? Boğazı düğümlenir, yutkunamaz. Yani işte bir şey içemiyor, onu yutamıyor yani. Bunu anlatmaya çalışıyor. O şekilde duygusal bir atmosfer. Sevdiğim pek gönüllü, koyup da gidemiyorum. İşte sevdiği de karşılıklı olarak birbirlerini sevdikleri, onu bırakıp bırakıp gidemediğini yani söylüyor burada. Halil adlı kişi hediyeyi, sözlüsünü. Evet, bu şiirin, bu türkünün o oluşumu Halil aslında askere gönüllü olarak gitmektedir Tokat'ta. Nasıl gönüllü olarak gitmektedir? Halil ailenin tek erkek çocuğudur. O dönemde ailedeki tek erkek çocuğu askere alınmamaktadır. Ama Halil bu savaşa gönüllü olarak katılmak istemektedir ve katılmıştır da. Bu türküde işte onun sevgilisinden ayrılma anındaki ruh halini anlatmaktadır. Tabii ki hani savaşa gönüllü olarak katılması, sevgilisinden ayrılırken bir hüzün, yoğun bir hüzün, yoğun bir duygulanım yaşamasına engel değildir. Yani her ne kadar gönüllü olarak katılsa da insan orada sevgilisinden işte Sevdiği insanlardan ayrılırken yoğun bir duygulanım yaşar yani. Bu da Halil de bu duygulanım, bu yoğun duygulanımı yaşamaktadır. Halil askerdeyken annesini Rum çeteleri kaçırmıştır. Hediyeyi de Rum çeteleri kaçırmıştır. Ve Halil de Hediye'yi yanlış anlamıştır. Ve askerden geldikten sonra, Çanakkale Savaşı'ndan geldikten sonra da artık Hediye ile hiçbir zaman kavuşamamışlardır. Evet, bu türkünün oluşum nedeni bu. Yani çok günümüzde yanlış bir şekilde kullanılmaktadır. İşte barlarda bar müziği olarak ya da oyun havası olarak kullanılmaktadır. Ama bu türkünün oluşum nedenini bilelim. Böyle bir dramdan kaynaklandığını, bu türkünün bu böyle bir Halil'le işte Hediye'nin ilişki ve o dönemde yaşanan tüm 15'lilerin, yani 17-18 yaşında askere gidenlerin ne yakılmış bir ağıt olduğunu bilelim.